Yerden aldığım veriye göre konuşuyorum. Normalin 2,5'ta biri. Yani şöyle söyleyeyim. Açıklanan rakamları %40.
%40'ı mı? %40'ı mı?
Açıklanan rakamları 2,5'la çarpabilirsiniz. Bakın sabahleyin Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız bir açıklama yaptı. Benim bizzat bildiğim 7 tane vefat sayısı var ama kayıtlarda 2 dedi. Yani açık açık.
Hmm.
Çünkü ikisi Covid diye geçiyor, 5 tanesi salgın hastalık. Bu Ordu için de geçerli. Türkiye için de geçerli. Sadece İstanbul'daki vefat sayımızın bakanın açıkladığı o günkü Türkiye sayısından fazla olduğunu söylemek istiyorum. Bunu özellikle söylüyorum.
Hmm.
Bu demektir ki 2000 vefat sayımız söyleniyor.
5.000.
5000, 80 bin civarında vaka sayımızın 200 bin civarında olduğunu herkesin bilmesinde fayda var.
Hmm.
Dolayısıyla önlemlerimizi buna göre yapmamız lazım. Devletin eksik yaptığı ki çok şey eksik yapıyor. Vatandaşın kendi çabasıyla tamamlaması gerekiyor. Üstümüze çok görevler düşüyor.
Hmm.
Ben buraya gelirken yolda gördüm, aynı Ordu normal günlerini yaşıyor.
Hmm.
Kimse kurallara uymuyor. Bunlar bu süreci uzatmamıza ve daha çok zarar görmemize, daha çok insanımızın kaybına yol açar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ben bu rakamları panik olsun diye söylemiyorum. Tabii ki panik yaratmayalım ama yalancı güven de yaratmayalım.
İyi de sen doktorsun. Türkiye Büyük Millet.
Yalancı güvene de sebep olmayalım. Bu önemli.
Hı hı.
Bir şey daha yine bakın, biz İran'ı geçmiştik vaka sayısında.
Hı hı.
Dün itibariyle Çin'i de geçtik.
Hı.
Şu anda Orta Doğu'da en çok vakaya sahip birinci ülkeyiz. Bu rakamları da vatandaşımızın takdirine sunuyorum.
Şimdiki rakamlar gerçek mi ama vekilim?
Yine bu maske konusunda çok ciddi sıkıntı var. Yani bir TC numarası üzerinden direkt gidip eczaneden alınabilecek bir şeyden bahsediyoruz. Bu SMS tamamen bir hikayedir. Çünkü ben doktor olduğum için de biliyorum. Eczanelere gittiğiniz zaman ilaç alırken TC numarası girer girmez onun daha önceden alınıp alınmadığını, ne zaman alındığını görebiliyor zaten.
Her şeyin ortada.
Yani fazladan bir verme falan söz konusu değil. Çok kolay bir sistem.
Hmm.
Vatandaşı yormayın. Bu mesaj işlerinden vazgeçin. Bakın öyle bir hale geldi ki ücretsiz bağış olarak dağıtmak isteyen belediyelerimize engel olunuyor. Yani ben maske dağıtacağım, çıkacağım vatandaşa, buna engel olunuyor. Yani vatandaşın, kimlerin vatandaşa hizmetin önüne engel olduğunu burada görülmesi lazım. İkinci Dünya Savaşı'nda o koşullarda dünya savaş halindeyken Türkiye kısa bir süre ekmeği de kontrollü dağıttığı için İsmet İnönü'ye ekmeğe karne koydu diyen zihniyetin 50 kuruşluk maskeyi karneyle dağıttığı günlere şahit oluyoruz. Bu çağda 50 kuruşluk maskeyi karneye bağlamıştır bu devlet. Bıraksınlar, bizim elimizde üretim imkanlarımız da var. Ben dün Mansur Yavaş Başkan'la görüştüm, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Dedi ki bana, biz üretim evlerde kadınlarımız üretebiliyor. Tezgahlarımız var, üretebiliyoruz. Hatta firmaya verdik, üretecekler. Ancak benim bunu dağıtmama, hatta üretmeme engel oluyorlar. İktidara yakın, şimdi isim vermek istemiyorum. Birçok Yandaş firmaya ayrıcalık tanımak için, bir takım işler çevirmek için. Aslında hükümetin gündemi hiç değişmiyor. Gördüğünüz gibi biraz önce neyi konuştuk? Fındığı konuştuk, rekabet kurulunu konuştuk. Ta Aralık ayında alınmış bir kurul kararı bize Nisan ayında önümüze konuluyor. Hükümetin gündemi hiç değişmiyor. Maden şirketleri talana devam ediyor. İhaleler devam ediyor. Millete SMS gönderiliyor. Para yardımı için IBAN numarası gönderiliyor.
Peki onlar
Öte taraftan ihaleler devam ediyor. Milletin attığı SMS'le verdiği 10 liralar bazı yapı işlet devlet, tünel yapan, köprü yapan, yol yapan firmaların cebine gidiyor. Biz de diyoruz ki bu firmalara bu ödemeleri durdurun, öteleyin. Öncelikle devlete yakın firmaların elinden geleni yapması lazım. Siz hiç elektrik dağıtım şirketlerinin yıllarca yol inşaat yapmış inşaat firmaların, iktidara yakın firmaların hiç bu işe el attığını duydunuz mu? Önce onların el atması lazım, vatandaşa sıra daha sonra gelmesi lazım. Bunları da ben vatandaşların takdirine sunuyorum. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.